Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu dent coin. Dent coin ile ilgili önemli destek ve direnç seviyelerini ve olması muhtemel satış hedeflerini sizlere aktaracağım. E, dilerseniz analizime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna dokunmayı unutmayın lütfen. Şu anda dent coin günlük grafiğindeyim. E, dent coin yirmi sekiz Aralık e, tarihinden itibaren güzel bir yükseliş trendine girdi. Hatta bu yirmi sekiz Aralık'ta da güzel bir, e, bir gün içerisinde bayağı bir pump yaptı ve buradan tekrar geri dönüş yaptığı görülüyor. Ancak burada altı yüz yetmiş, pardon beş yüz altmış seviyelerinden itibaren e, güzel bir yükseliş yakaladı ve hemen hemen üç x'e tekabül eden bir kar fırsatı sundu yatırımcılarına e, dip bölgeden. E, bu bin beş yüz seviyesini gördükten sonra da burada ufak bir düzeltme ile e, yoluna devam ediyor şu anda dent coin. E, önemli bir seviyeyi şu anda e, test ediyor Dent. E, bu da haftalık elli haftalık hareketli ortalama. elli haftalık hareketli ortalamamız bizim bin yüz seksen beş seviyesinde. Bu bin yüz seksen beş seviyesini şu anda altına kırdığı görülüyor. E, bugünkü kapanış önemli olacaktır bu açıdan. E, yani haftalık kapanışını da zaten bu seviyenin altında yaptı. Ancak bugünkü kapanışla bu seviyenin üzerine çıkarsa e, buradan yeniden yukarı yönlü sert hareketler görmemiz muhtemel. Ancak bu seviyenin altına kırdığı takdirde ise e, bizim aşağıda e, dokuz haftalık hareketli ortalamamız olan bin seviyesine e, kadar bir düşüş bekliyorum ilk etapta. E, bu bin seviyesi e, önemli bir seviye. dokuz haftalık hareketli ortalama olması açısından. Ve bu seviyede aynı zamanda hemen hemen bizim Slingshot'taki desteğimize ve elli günlük hareketli ortalamaya da tekabül ediyor. dokuz yüz yetmiş ve bin seviyesi önemli, güçlü bir destek olarak düşünülebilir Dentcoin'de. Burada dediğim gibi bugünkü kapanışta bu elli haftalık hareketli ortalamanın üzerine atıp atmayacağı önemli. Eğer bu elli haftalık hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış gelmediği takdirde bu bin seviyesine kadar düşüşleri görmemiz oldukça muhtemel diye düşünüyorum. E, bu seviyenin altındaysa sekiz yüz yetmiş ve sekiz yüz elli seviyesi önemli destekler, güçlü destek, yani majör destek diyebiliriz buraya. Burası hem iki yüz günlük hareketli ortalama hem de yirmi haftalık hareketli ortalama olması açısından e, önemli bir seviye, kaybedilmemesi gereken bir seviye günlük ve haftalık kapanışlar açısından. E, burada squeeze momentum'a baktığımız zaman da yukarı yönlü trendin e, güzel bir şekilde devam ettiğini, bu arada bir e, düzeltmeyle bir short sinyali geldi. Ancak çok uzun sürmedi ve yerini yeniden bir e, long sinyaline bıraktığı görünüyor. Şu anda long sinyali çok ufak da olsa e, zayıflamış görünüyor. Ancak şu anda yine, yine long olarak sinyalimiz devam etmekte.
E, bu durumda da dediğim gibi ilk etapta bin seviyesi e, geri çekilmelerde güçlü desteğimiz olarak düşünülebilir. E, ancak bu seviye, bu elli haftalık hareketli ortalama olan e, bin yüz seksen seviyesi e, yukarı kırıldığı takdirde ise burada yukarıda bizim hedefimiz e, bin beş yüz elli seviyesi olacaktır. Bu bin beş yüz elli seviyesi de Slingshot'taki direnç alanımız. E, bu seviye önemli bir kar realizasyon seviyesi ve güçlü bir direnç ol-, olacağını düşünüyorum bu seviyenin. E, aşılamadığı takdirde ise yeniden yeni bir düzeltmeyle yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Ancak bu seviyede aşılırsa zaten, e, boğa koşusu tam gaz devam edeceğini düşünüyorum Dentcoin'de. E, şu anda Dentcoin ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.